Bir zamanlar, okyanusun derinliklerinde, parıldayan mercanlar ve şarkı söyleyen balıkların arasında, deniz kızı Mira yaşardı. Mira, her zaman etrafını keşfetmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi ve okyanusun üzerindeki gökkuşağını izlemeyi seven, son derece meraklı ve cesur bir deniz kızıydı. Ancak bir gün, Mira yüzeye çıktığında, gökkuşağının parlak renklerinin solgunlaştığını gördü. Gökkuşağının kaybolan renkleri, denizin altındaki dünyayı da etkiledi, her şey soluk ve mat hale geldi. Mira, renklerin ve denizin mutluluğunun neden kaybolduğunu merak etti. Mira, gökkuşağının renklerini geri getirmek için bir maceraya atıldı. Bu yolculukta ona en iyi arkadaşı, şakacı Yunus Delfi eşlik etti. İlk durakları, okyanusun en derin yerinde yaşayan Bilge Balina'yı ziyaret etmek oldu. Bilge Balina, gökkuşağının renklerinin dünyadaki sevgi ve mutluluğun azalmasıyla solgunlaştığını anlattı. Mira ve Delfi, sevgi ve neşeyi yayarak renkleri geri getirmeye karar verdiler. Mira ve Delfi, okyanusun dört bir yanını dolaşarak tüm deniz canlılarını bir araya getirdi ve onlara sevginin, neşenin ve birlikte hareket etmenin önemini anlattı. Herkesin birlikte şarkı söylemesi ve dans etmesiyle gökkuşağı yavaş yavaş renklerini geri kazandı. Denizin altı da yeniden canlandı ve her yer ışıldamaya başladı. Mira, sevgi ve birlikte çalışmanın en zor durumları bile değiştirebileceğini öğrendi.